Evet, cihazımız Samsung UE32 ES5500.
Şimdi bu adamın istediği para var ya, onun için kabul etmiş.
Gördüğünüz gibi cihazımızda ses var, görüntü yok.
Ondan sonra vazgeçmiş.
Yakından baktığınızda içerisinde silik bir görüntü var.
Veya daha doğrusu vazgeçmişler. Ama senin kızı tutturmuş.
Bakın dikkatli baktığınızda orta kısma, alt yazıların olduğu yere dikkatli baktığınızda içerisinde silik bir görüntü var.
İlle de gideceksin sen İnegöl'e. Fabrikanın başına geçeceksin ve ben zengin bir hanım olacağım demiş. Para için saadet.
Cihazımız Samsung UE32S 5500.
Bir tarafta para, bir tarafta saadet.
Ses var, görüntü yok, ledleri arızalı.
Ha, görüyor musun? Bizim kızımız. Biz nasıl evlatlarımızı yetiştirdik?
Şimdi orijinal ledlerini takıp bir yıl garanti vereceğim. İstanbul Avrupa ANADOLU Yakası'nda evinizde, iş yerinizde gelerek 1 saat 20 dakika içerisinde tüm ledleri değiştiriyoruz.
İyiyi doğruyu öğretemedik mi? Eğitemedik mi? Kendimizi dinletemedik mi?
Aynı gün hizmet vermekteyiz. 26 yıldır sizinleyiz.
Dinletememişiz demek Rasim.
Şimdi cihazın tamirine geçiyorum.
19 yüzünden yaşamını yitirdiğini belirtti.
0. Ses var, görüntü yoktu. Gördüğünüz gibi orijinal ledlerini taktım, pırıl pırıl oldu. Bir yıl garanti verilmiştir.
Ölüm haberini Sağlık Bakanı Fahrettin Koca verdi.
İstanbul Avrupa ANADOLU Yakası'nda evinizde, iş yerinizde gelerek 1 saat 20 dakika içerisinde tüm ledleri değiştiriyoruz.
Ergin Devlet Hastanesi Başhekimi Ersin Mahmutoğlu'nun sevk edildiği Adana Şehir Hastanesi'nde tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybettiğini açıkladı.
Aynı gün hizmet vermekteyiz. 26 yıldır sizinleyiz. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun.
Koca, başhekimin akciğer enfeksiyonuna bağlı gelişen kalp yetmezliği sonucu yaşamını yitirdiğini vurguladı.
Cihazımız Samsung UE32S 5500 modeli. Ses var, görüntü yoktu.
Türk Tabipleri Birliği'nden de bu ölümle ilgili bir açıklama geldi.
Tüm ledler değiştirildi. Orijinal ledler takıldı. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun.
Ersin Mahmutoğlu